İş geliyor yine zavallı, bu ben zavallı diyorum yani aman şey için değil yani, bu özel sektör çalışanı her zaman için bu ülkede, özellikle bizim ülkemizde ikinci e, vatandaş muamelesi görüyor.
E, kamuyla anlattınız.
Üvey, üvey vatandaş muamelesi görüyor ve asgari ücreti tartışıyoruz. Yani üç kuruş alacak bu emekçi, işçi, üç kuruşu pazarlığını ve e, konuşmalarını yapıyoruz. Bu gerçekten e, hoş bir şey değildir. Biz Kıbrıs Süt Ticaret Odası olarak ve iş dünyasının temsilcisi olarak her zaman söylüyoruz. Yani e, maaş eriyor. İnsanların e, rahat bir e, maaşla çalışması, huzurlu çalışması lazım ki siz ondan verim alabilirsiniz. Ve bugün çalışıyor da sabahtan akşama kadar çalışıyor. Ve uygulanacak olan asgari ücrete e, zammın da, yani yeni belirlenecek fiyatın da hayat pahalılığı altında olmaması gerekir diyoruz. Hayat pahalılığı kadar olması makuldür diyoruz. Bakınız, hayat pahalılığının altında olmaması gerekir. Hayat pahalılığı oranında artış yapılmasını biz makul olarak değerlendiririz. Ancak her şey süt liman değildir. Yani bugün e, verelim işçimize, daha fazlasını da verelim. Ama biliyorsunuz bunun işte sosyal sigortası mesela bugün işte e, on dört bin sekiz yüz lira telaffuz ediliyor. Net asgari ücretin olması gereken ki bunun şeyi de aşağı yukarı on altı on yedi bin liralar olacak brütü.
Brütü olacak.
Ama on yedi bin lira değil. Biz işverenlere bu direkt yirmi bin liradır.